Çift camlı pencerelerde ısı yalıtımı iki cam arasına ısı iletim katsayısı çok küçük olan hava bırakılarak sağlanmıştır. Evet, buna göre ısının yollarından hangileriyle yayılması engellenir demiş arkadaşlar sorumuzda. Seçeneklere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hani o hocam fizik günlük hayatta ne işimize yarayacak diyen arkadaşlar var ya, onlara cevap niteliğinde bir soru arkadaşlar. Çünkü hepimiz evimizde çift camlı pencereler kullanıyoruz değil mi? İşte bunun bilgisini sağlayan kimdir? Fiziktir arkadaşlar. Ve zaten burada da açıklamış. Amaç yalıtım sağlamak. O çift camın arasına ısı iletim katsayısı çok küçük olan bir hava bırakıldığı zaman dışarıdan gelen sıcak havayı veyahut soğuk havayı içeriye almıyor. İçeriden dışarıya çıkmak isteyen sıcak veyahut soğuk havayı da çıkartmıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Az enerji kaybıyla ne yapmış oluyor arkadaşlar? Isı yalıtımı sağlanmış oluyor değil mi? Peki cam nedir? Katı bir maddedir değil mi? O sebeple arkadaşlar katılarda ısı transferi iletimle gerçekleşir değil mi? O sebeple cevabımız A seçeneğidir. Bunlar değildir arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz A seçeneğidir.